Evet ya.
Kimdir?
Anlamadım.
C-E-E.
Ben tebrik etmeyeceğim.
Geçebiliriz. Geç.
İki renkli.
Hoş geldiniz. Denebunu Awards gecemiz yaklaşırken birazcık sizi denemek istedik ekibimizi. Ve Denebunu Awards 2021 ödül gecesini ne kadar hatırlıyorsun isimli bir oyun oynamak istedik sizinle. Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman isterseniz önce bir kuralları anlatayım size. Üçer kişilik takımlardan oluşan iki takım en kısa sürede cevaplarını tahtaya yazarak butona basıyorlar. Cevaplar moderatörün yönlendirmesiyle, yani benim yönlendirmemle aynı anda kaldırılacak. Her doğru cevap 5 puan, İlk butona basan takımın cevabı ise artı 2 puan, yani 7 puan olarak hesaplanacak. En çok puan alan takım kazanıyor. Sorular kolaydan zora gidiyor. 11 tane sorumuz var. Her takımlar sorunun cevabını bilemedikleri takdirde şık talep edebilir. Bu durumda ama doğru cevap 3 puan değerinde olacaktır. Yani şık isterseniz daha az puan alıyorsunuz. Takımlarımız kendilerini tanıtabilirler isterseniz.
Merhaba, ben operasyon departmanından Sefa.
Merhaba, pazarlama ekibinden Pelin.
Merhaba, Sevde ben, iş geliştirme ekibindenim.
Operasyondan Gözde ben. Ben de pazarlamadan Ceren.
İş geliştirmeden Selen.
Takımlarımızı her departmandan bir kişi olacak şekilde ikiye ayırdık. İlk takımımızın adı yılın en iyi ekibi, ikinci takımımızın adı da yılın en güzel ekibi. Hazırsanız sorularımıza başlayabiliriz. İlk sorumuz. Denebunu Awards 2021 gecesi hangi tarihte yer almıştır?
Tam şey ay, gün, yıl olarak.
Evet, ay, gün, yıl olarak. Tamam, diğer takımımızın da cevap vermesini bekliyoruz.
Tamam. Ay kaldırmıyoruz, <laughs> senden bekliyorum.
Tamamsanız aynı anda iki ekip de kaldırabilir. Buyurun. Evet, birinci takımımız 24 Şubat 2022 demiş.
Ne? Hayır, oylama mı etkinlik günü mü?
Etkinlik günü.
Tam etkinlik.
Şubat dedi.
Şubat dedim. Allah
İkinci ekibimiz 14 Mayıs 2022 demiş.
Şubat ne?
Her iki ekip de bilemedi. En kolay sorumuz da <laughs> hayır.
17 miydi?
11 Mayıs 2022 idi.
Ama yaklaşındaki
Ama en azından
Oha, ben bunu nasıl unuttum ya?
öyle bir şey yok arkadaşlar.
Ama Şubat da
Hayır,
Gidişat ben Pelin'e inandım.
demezsin.
evet, her iki takımımız da ilk sorumuz, yani en kolay sorumuzu bilemedi. İkinci sorumuzla devam ediyorum. Geçen senenin ödülü hangi renk ve şeklindeydi?
Evet, ilk takımımız ilk
Ben kaldırdım.
Ama şimdi bu detayı onlar yazdı mı yazmadı mı bilmiyorum.
kaldırdı. Ben renk ve şekil sordum.
Tamam.
İşte iki renkli.
Ben buraya tek cevap yazdım.
Altı üstü farklı renk.
İki takım da kaldırsın lütfen cevaplarını. Pembe yıldız, yıldız mor, altı siyah.
Pembe değil.
Yani her iki takımın cevabını da doğru olarak kontrol ediyorum.
Pembe değil ki.
Nasıl pembe değil?
Nasıl değil?
Bir önceki yıl pembe. Geçen sene mor.
Hemen kontrol sağlıyoruz. Geçen senenin ödülünü mor olarak kabul ettiğimiz için ikinci takımımıza puan geliyor.
Bravo takım.
Butona ikinci bastığınız için 5 puan olarak giriyoruz bunu.
Tamam, detay yok. Ben az, az ve öz
Aynen.
<laughs>
yazdım.
Üçüncü sorumuza geçebiliriz. Geçen senenin ilk kategorisi neydi?
O ne demek?
Rant.
İlk sunulan kategori neydi?
Ha.
İlk sunulan.
Aynen.
Evet.
Ödül töreninde ilk sunulan kategori.
Basıyorum.
Hı hı.
Diğer grubumuzdan da bekleyelim cevap.
Şık alalım biz.
Çevir.
Doğru çünkü.
Tabii ki şık alabiliriz.
Biliriz yani.
A. Yılın en iyi serumu. B. Yılın en iyi celebrity influencer'ı. C. Yılın en iyi içerik üreten erkek influencer'ı.
Aa.
Cevap verebiliyor muyum?
Evet, iki takımın da cevaplarını kaldırabilirse.
O yüzden
Birinci takımımız şık olarak yılın en iyi serumu olarak cevap vermiş.
siz de yanlış söylediniz, biz de yanlış söyledik.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Tekrar cevap verebilir
Biz sonra mı başladık?
Ben tekrar cevap vermek istiyorum.
Öyle bir şey yok.
Erkek içerik üreticisi.
Evet, doğru cevap Ceyhan.
Çünkü yani.
Peki kategoriyi kimin kazandığını hatırlıyor musunuz?
Mesela ödül vermeye başladı normal.
Ben hatırlıyorum.
Hayır işte sırada
Fırat Al'la
Ceyda
Fırat
alakalı.
Güven'in.
Albayrak.
Fırat Al.
Ya.
Çok zor sorular bu arada.
Evet, bayağı zor.
Biraz düşününce buluyorsun da düşünmek aklına gelmiyor.
Yani 5 saniyeniz var, evet.
Acele etmeyin. Süre limiti yok, şık var. Rahat olun.
Evet, tamam.
Bunlar ısınma sorularıydı.
Daha zorları geliyor.
Wow.
Dördüncü sorumuza geçiyorum.
Hadi bakalım.
2021 oylamasında kaç kategori açılmıştır? Siz de basın en azından.
Yani.
Evet, iki grubun da cevaplarını alabilirim. Her iki grup da doğru cevap verdi. Teşekkür ediyorum.
Puan alıyor mu?
Her iki grupta puan alıyor. Birinci grup 7 puan, ikinci grup 5 puan alıyor. İkinci grup önde hala.
Geçmedim, 3 puana indirdim. Tamam o zaman.
Çünkü ben söyledim içeride.
Gerçekten mi?
Senle konuştuk ya ben.
Ama onlar duymadık yani. Yok.
Pelin duydu. Buradan mı hatırlıyorsun?
Bunu biz söyledik zaten içeride.
Ben söyledim ya 29 kategori var unutmayın diye içeride bağıra bağıra.
Beşinci sorumuza geçebiliriz. Geçen sene 3 farklı kategoride ödül alan markamız hangisidir?
Aynı anda bastık.
Hayır.
Biz bastık.
Önce siz bastınız.
Ne?
Ne?
Biz bastık.
Önce onlar
Aynı anda bastık.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Vara gidelim.
Yazarken bastı.
Böyle yazabiliyor muyuz ya?
Evet.
Yazarken bastı.
Kısa yazabiliriz
LRP mi
kısa
dedik ya.
yazdı?
yazabiliriz diye konuştuk.
Evet, LRP yazdı tabii ki.
LRP'yi de anlamazsanız artık.
Vara gidelim.
Evet.
Bara gidelim.
Ben de markamdan puan alamıyorsam.
Alabiliriz iki. <laughs>
<laughs>
Evet, şık görebilirim cevapları.
<laughs>
Ben nasıl yazdım bu sürede onu anlamadım ben.
Şimdi nasıl CHE?
<laughs>
Roka yazıyor gibi. La Roka.
Evet.
Ama yazdım yani, en azından 5 puan alalım.
LRP ne?
Evet.
5 alıyorsunuz zaten ama biz 7 alıyoruz.
Tamam. Tamam, okey.
Direkt LRP yazmış ya.
Eşitlendi.
Fark etmez. Her iki grupta doğru cevap verdi. Teşekkür ederiz. Geçen sene 3 farklı kategoride ödül alan markamız La Roche-Posay'di.
Özür dilerim.
<laughs> Evet. 6. sorumuzdan devam ediyoruz. Yılın en iyi yüz temizleme ürünü kategorisini geçen sene Bioderma Sensibio H2O ürünü kazanmıştı. Markanın o dönemki yüzü olan ünlümüz törene katılamayıp bizlere bir video göndermişti. Bu ünlümüz kimdir?
Nerede yazdınız ya?
Yazmadan basıyor ama.
Evet.
Yazdım. Ben yazdım.
Bakıyorum, bastığı anda duruyor, bakıyorum ona, merak etmeyin. Markamızın dediği yerde yazmaya başlamadı.
Yüzü dedi, ben yazdım.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Evet, aynı anda cevapları alabilirim. Buyurun. Eda Ece doğru cevaptı. Her iki takımımız da puan almış oldu.
Ben de EE mi yazsam?
Direkt E yazsak mesela anlaşılır mıydı?
E almazdım. Hayır. Eda Ece ismini tam almak isterdim.
Bana geldi video.
Ya tamam, ben de hızlı yazacağım. Beklemeyeceğim.
Puanları şu anda söylemiyoruz ama ikinci takımımız önde olarak devam ediyoruz.
Bitince basıyorlar.
Tamam.
Yedinci sorumuzdan devam ediyorum. Bu soruyla ilgili başka bir şey önden söyleyeceğim. Bu soruda şık isteme hakkınız yok. Yazmak tam cevabı, yani tam yazmanız gerekiyor.
Göster bana.
Yedinci sorumuz. Yasemin Şefkatli Tatlıses'in geçen sene kazandığı kategorinin adı nedir?
Biz yazdık vallahi, biz yazdık.
Ya nasıl fark etmez? Bir saniye. Neden olduğunu söyleyeyim çünkü post devreye girdiğimde sen Yasemin Şefkat ne olduğunu bildiğim için yazmıştım.
Bir şey diyeceğim, bir dakika.
Tamam da yazdık.
Bir dakika, müdahale ediyorum. O da yazdı aynı yerde.
O da yazdı.
Hayır, ayrıca yazabiliriz.
Ya bir dakika.
Ben nasıl basamadığının şokundayım.
Biz de şeyiz.
Bir şey diyeceğim. Gözde soluna dönüp bir bakar mısın? O da yazdı.
Yılın en iyi yükselen bu hepsi boydan boya.
Hiç bu adamı ben.
Bu arada yanlış.
Ne?
Var, sıkıntı yok.
Hayır.
Önce o taraf bastı.
Hayır, yükselen.
Neyse dur bakalım.
Evet, iki takımın da cevaplarını alabilirim.
Tamam.
Ne bu?
Doğru cevabımızı birinci takımımız verdi.
Yes be!
Parlayan
Doğru cevabımız yılın en parlayan influencer'ıydı.
Yükselen diye bir şey yok.
Bu sene bu kategorimiz açılmadığı için şık olarak vermedik.
Evet,
Onlar ne yazmış ki?
Pardon. Yükselen.
Hazırsanız 8. sorumuza geçebiliriz. Geçen sene yılın en iyi içeceği kategorisini kim kazanmıştı?
Ha.
Tamam.
Tamam şimdi bas.
Bastım ya.
O zaman biz basmış oluyoruz.
Bastım ya.
Evet, onlar basmış oluyor. Evet, cevapları alabilirim.
Ama ben emin değilim.
Neden? Ne oldu?
Kaldıralım. Evet, doğru cevabımız Abdullah Efendi'ydi. Hazırsanız çok daha detay ve zor bir soruya geçiyorum.
9'da mıyız?
9'dayız. 9. sorumuz. Geçen sene yılın en iyi güzellik influencer'ı kategorisini kazanan Şeyda Erdoğan ödül törenine giydiği takım hangi renkti?
Mor.
Emin misin?
Evet.
Eminim.
<laughs> Ben de. Hatta detay veririm yani.
Ben hiç hatırlamıyorum.
Ben hatırlamıyorum.
Seçenek alabiliyor muyuz?
Alabilirsiniz.
Alalım.
A mor, B pembe, C kırmızı.
Yine yok bende. <laughs>
Mor, pembe, kırmızı.
Pembe ya da mor o zaman.
Aynen.
Görsem hatırlarım da.
Pembe ya da mor.
<laughs> Bu şekilde yok.
Mor galiba hani şey, evet mor
Bu şekilde yok.
Mor galiba.
diye mor mu giymişti?
Mor yazalım.
Hangi şıktı mor?
A.
Tamam.
Alabiliriz cevapları. Mor doğru cevabımızdı. İlk takım önce cevap verdiği için onlar 7 puan alıyor. İkinci takım şık aldığı için 3 puan alıyor.
Büstiyer girmişti hatta.
Evet, büstiyerini hatırlıyorum ama renk bilmiyorum.
Vlog çekmişti hatta onunla ilgili.
Helal olsun.
Arkadaşlar izleyin. <laughs> Bütün videoları.
Evet, saygı duydum.
Evet. Son iki sorumuz kaldı. 10. sorumuza geçiyoruz.
Bileceğiz.
Yılın en iyi lifestyle influencer'ı kategorisinin kazananı kimdi?
Bir dakika dur, düşünmemiz lazım biraz.
<laughs> Gözlerim bakışı.
Evet ya.
Tamam değiştirebiliriz ama.
Hayır, değiştiremezsiniz.
Ama onlar hala
Bastınız.
Ama yazıyor
basmadı.
Ama siz bastınız.
hala hiçbir şey yok.
Bastıktan sonra cevap...
Tam 5 7
Tamam da.
Oyun öncesindeki
istemiyoruz.
Hayır.
kurallarda basınca tahtanız kilitlendiği size anlatıldı.
Basınca tahta kilitli.
Evet.
3 puan, 3 puan.
Ama onda da şeyde böyle şey falan.
Tamam hadi go.
Neyse tamam.
Burada süre olmalı.
Okey.
Evet yani.
Tamamdır.
Abi düşün.
Cevapları alabilirim isterseniz.
Kesin yanlış.
Evet, iki grup da aynı cevabı verip yanlış cevap verdiler.
O zaman ikinciyi verebiliriz genelde.
Ya çok belli de.
Doğru cevabımız Berfu Yenenler'di.
Ay Berfu, evet ya. Hiç aklımıza bile gelmedi.
Unuttum.
Ben de hiç geleceğini bile
Heyecanlandım.
Sonradan aklıma geldi.
düşünmüyorum.
Kiresepi falan.
Hazırsanız son sorumuza geçiyoruz. Bu zorlayıcı bir soru. Geçen sene yılın en iyi maskesi ödülünü Garnier kazanmıştı. Ürünün tam adı nedir?
Altı yaz.
Güzel ya.
Ben bu soruyla ilgili bir ipucu vermek istiyorum.
Lütfen.
Ürünün adı 8 kelimeden oluşuyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Altıdayız. Yaklaşırsak.
Veren.
Ha ama bir şey.
Bir şey bir şey bu. Bunun başında bir şey daha var. Artık bu kadardan devamını getirin. <laughs> 7 kelime verdim.
Tamam.
Şık var mı bunda?
Var.
Harf alırsa, şey alırsa.
Görmüyorum.
Harf alayım.
8 kelime ya.
Evet.
7 kelime yazdık diyelim.
7'sini bilsek.
Ben tam şeye cevap vereceğim.
Şöyle böyle.
Puan vereceğim.
Hiç alamıyor muyuz?
Hayır.
O zaman basmayalım.
1, 2, 3.
O zaman şık alalım.
Evet ya.
Kelime mi sayılıyor?
Değil.
Biz şık almak istiyoruz.
Şık alalım. Direkt hepsini bilmemiz lazım.
Onların cevap vermesini beklememiz lazım şık için.
Şık alalım.
Eğer iki takım da şık isteyecekse...
Yanlışlıkla oldu.
Bastılar onlar.
Ay yanlışlıkla oldu, silgi düştü.
Yok yok, yanlışlıkla oldu. Silgi düştü.
Ay ne kadar... Aa.
Gözlerim
Oraya bir zoom alabilir miyiz? <laughs>
Nedir ya?
Böyle bir şey hatırlıyorum ama bilmiyorum.
C kelime mi sayılıyor?
İpucu verdin karşı takıma.
Biliyorlar onlar.
Evet ama hala 7'deyiz.
Onlar 8 kelimeyi bir araya getirsin de.
Evet, o var. Yok mu cidden süre? <laughs>
Ne?
Bilmiyorsan
Ha, siz şık istemiyor musunuz?
İstemiyorum.
Önce bir deneyeceğiz.
Tamam, o zaman sizin cevabınızı kapatalım şimdilik.
Yarım yarım.
Onlara şık vereceğim çünkü.
silelim.
A. Nem bombası temiz ve saf ferahlatıcı kağıt maske. B. Saf ve temiz cilt kusurları karşıtı kağıt maske. C. C vitamini yorgunluk karşıtı ampul kağıt yüz maskesi.
Ampul var demiş.
Ya.
Ama orada değilmiş.
Evet, cevapları alabilirim. Evet, Ceyhan doğru cevabımızdı. Garnier C vitamini ve aydınlatıcı kağıt yüz maskesi yanlış.
Bir de ampul şimdi aklıma geldi.
Siz de sağ olun.
Evet.
Ödülümüz ne?
Emeğinize sağlık.
Şimdi sorularımız bu kadardı. Önce bir puanlarınızı alalım isterseniz.
Yılın en iyi ekibi 27 puan.
Bravo.
Bilmeden bilmişler.
Yılın en güzel ekibi 39 puan.
Tebrikler.
Bravo. Tebrik ederim. Aynen.
Kazananlara ne veriyoruz Güneş Bey?
Ödül.
Videodan sonra.
<laughs>
Hadi gel bak.
Gözlücü.
Allah!
Ben tebrik etmeyeceğim. Kazanamadınız.
Videomuzu beğendiyseniz Denebunu YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Oylamamız şu an için devam ediyor. Mayıs sonuna kadar da devam edecek. Oylarınızı bekliyoruz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Tinky Winky.
Hayır, yine herkes alıyor, kimse hiçbir şey söylemiyor.
Dipsy. Evet arkadaşlar, elinize ağzınıza sağlık.
Bravo!
Denebunu YouTube kanalını
Hı hı.
Denebunu YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Oylamamıza katılın. <laughs> Bu cümleyi bana biriniz söyle.